Hepinize merhaba, ben Zeynep Öğretmen. Toplama ve çıkarma işlemi de dersimiz bugün. Bu ikinci sınıflar için bir derstir. Hemen başlayalım. Şimdi bu konu bir hakkında konuşalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır sayıları toplanır arkadaşlar. Mesela atıyorum bunların hepsini toplamaya kalkıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. kırk beş ediyor buradaki her sayının toplamı kırk beş ediyor. Neyse arkadaşlar, hadi o zaman haydi toplam işlemimize geçelim. <clears throat> Şimdi elimde tutmaktan vazgeçiyorum. Şimdi hemen yaslıyorum. Şöyle hemen bir dakika. Ha. Şöyle ilk satır nerede ya? İlk satırımızla başlayalım. Burada üç yüz yirmi beş ile yüz altmış iki toplanacak. Hemen toplayalım. beş. Az önce yapmıştık beş. altı, yedi. Burası yedi ediyor. Bir dakika hemen yazayım. Sonra altı, yedi, sekiz. altı, yedi, sekiz. sekiz ediyor. Bir dakika, çok şey yaptık, ben yazamadım. Bu arada kötü yazıyorum çünkü arkadaşlar üç ve dört. Arkadaşlar neden? Çünkü kamera var, yani burada tutma ayracı da var. O yüzden böyle oldu. Neyse. Burada iki yüz seksen ile altı yüz elli iki toplanmış. Ee, şimdi sıfır ile iki toplanınca arkadaşlar şu kuralı söyleyeyim. Eğer bir sayı sıfır ile toplanacaksa direkt o sayıyı buraya yazmamız lazım. Çünkü arkadaşlar o sayı o, yani şey sayıdır. Neyse sekiz ile beşi toplayalım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç eder. Şimdi biz buradan bir onluk alacağız. on üçün bakın üçü elde var bir. Yani şimdi burayı elde yaptık. Demek ki burası artık iki değil de bir diyoruz. Pardon arkadaşlar, ben yanlış yaptım. Ee, şöyle siz şimdi bu bilgiyi öğrenin. Şimdi burası on üç, tamam mı? altı, yedi, sekiz. sekiz. Bir de elde vardı dokuz. Ben arkadaşlar çıkarma işlemi yapıyoruz zannettim.
Sonra burada bu dünyanın en basit şeyi olabilir. Şimdi hemen <clears throat> ee, şimdi buradan üç ve buraya üç yazıyoruz. üç ve üç. beş ile altıyı topluyorduk. Burada topluyorduk. Neymiş? Hemen şöyle bir göstereyim ben. Neymiş bu? yedi. Gidip buraya yedi yazıyoruz. Sınavda böyle bir şey çıkabilir. O yüzden dikkat edin. Neyse, diğer satırımıza gidelim. Bu da kolay bir şey. Şimdi bu. Şöyle burada bir şeye dikkat edeceğiz. Bu evet arkadaşlar, sıfırla her şey sıfırla toplanır dedik. Ama iki sıfır toplanırsa gene sıfır eder. Çünkü sıfır, şuraya not alalım. Sıfır sayısı olumsuzdur. Yani olumsuzdur. Şimdi hemen gelelim kendi sayımıza. altı ile beşi topluyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir. Tamam. Burası şimdi abla diyebilirsiniz öğretmenim. Buraya diyebilirsiniz. E tamam, biz on bir nasıl yapacağız? Biz buraya bir yazarsak bu on olur. Bu toplama olmaz dediniz değil mi? Buraya direkt o çıkan sayıyı buraya yazıyoruz. Şimdi yüz on oldu. Bunu şey olarak da yapabilirsiniz. Şöyle e, beş ile altıyı topluyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir oluyor. Ve yanına bir tane sıfır ekliyoruz burada ne, ne sayı varsa. yüz on oluyor arkadaşlar. Böyle değişik bir şey de yapmış olabiliriz. İkinci satırımıza geldiğimizde burada sekiz ile beşi topladığımızı görüyoruz. Artık biz bu konuyu yaptık. Sizden bekliyorum cevabı. Evet, doğru bildiniz. on üçtü arkadaşlar. on üç sayısı artık burası, yani burası artık iki değil de bir üç olsun diyelim. Burası altı direkt. altı yazıyoruz. Yani bu sayımız altı bin altı yüz üç yüz otuz, otuz üç oldu. Diğer kerimize geldiğimizde de bu da aşırı kolay. Şimdi şöyle hemen buraya sıfır yazıyoruz. beş ile sıfır toplanıyor. E tamam ablacığım. Şimdi buraya ne yazacağız derseniz az önceki şeyi hatırlayıp beşi yazacaksın. Ve gene arkadaşlar böyle bir sayı boş kaldıysa buraya bir ok çizip buraya beş çizebilirsiniz. Şimdi bunu toplayacağız. Bu da kolay. Ben size kolay hazırladım. Sizin yani sizin sınavınızda böyle kolay şeyler çıkmayabilir. Şimdi beş, altı, yedi, sekiz. sekiz eder. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bunun dördüncü sınıflarını da yapacağım. Dördüncü sınıflar biner biner sayılar. Siz daha üç basamaklı sayılardasınız. sekiz. sekiz eder arkadaşlar burası. altı, yedi, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Diğer sayımıza geçiyoruz. Hemen ve videoyu kapatmak istiyorum çünkü çok boş yaptım. yedi, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar, bunu siz yapmanızı isteyeceğim beş dakika. Bekliyorum. Bekliyorum ben sizi böyle. Bekledim. Yaptınız kesinlikle. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş. on beşin beşi elde var bir. Yani burası şimdi iki tane sıfır var burada. Şimdi ne yapacağız? bir ekleyeceğiz. Buraya bir yazacağız. Arkadaşlar elde eklendiğinde bir sayıda bir, bir tane olmuş yapacağız. Mesela atıyorum sekiz çıktı. sekizi şey yapacağız arkadaşlar. sekizden sonra dokuz gelir değil mi? beş, beş, on. O der. Şöyle bu da bin on beş sayısı çıkmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.